Evet arkadaşlar, bugün kolyoz avına çıkacağız. Süleyman abiyi bekliyorum. O da geldi. Hatta geldiğinde gördüydüm zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün nasipse kolyoz avı yapacağız. Antalya'da birkaç gündür deniz bayağı bozuktu. Bakalım nasıl bir av olacak. Geldi mi Süleyman abi? Evet arkadaşlar, avımıza başlıyoruz. Süleyman abim gelene kadar ben tekneyi hazırladım. O daha anca geliyor. Gerçi sen işten geliyordun değil mi abi? Arkadaşlar giderken yazılı orkinosa sırtı çekeceğim. Çünkü geçenlerde yazılı orkinos sürüsü görmüştüm. Bakalım bugün alabilecek miyiz onlardan. Yanlarına kadar gittim yani ama bir şey alamadım. Tek altapot vardı o zaman, sırtı çekememiştim. Herhangi bir şey vurmadılar. Jig falan yaptım. Bakalım bugün vuracak mı? Merhaba de Süle dayı.
Yallah. Selamünaleyküm. Rastgele.
Evet arkadaşlar. Herkese bol bereketli, keyifli avlar diliyorum. Videomuza geçelim. Herkese keyifli seyirler. Süleyman abi geldiler. Küçük bir sürü görünüyor ama geldiler yani işin şeyi. Ne yapıyorsun bu işi ya?
Diyorsun.
Bir sürü daha geliyor. Bak bir parti daha geliyor. Ama bu büyük galiba. Vallahi geliyor Süleyman abi. Bak altımızdan geçiyorlar. Yapıştırman lazım şu an. Bir de ben mi deneyeyim?
Dene dene dene. Ve bir tırt ettirsek yeter.
Dur. Aha geldi. Vallahi bu sefer salarım ben. Büyük bir sürü geldi. Şöyle taraya taraya salarım.
Tamam şimdi.
Böyle adam geliyor yanımıza doğru, gördün mü? Oo, güzel sürü lan. Vallahi ama tabanda balık. Tabana kadar.
Ha, aldım herhalde. Aldım birader. Aldım.
Seni ya.
Aldım haydi. <laughs> Doldur.
Ben de aldım. Ben de doldur. Oh.
Doldur. Doldur. Verdim coşkuyu.
Yukarı geliyorlar.
<laughs> Verdim coşkuyu.
Aldın değil mi?
<laughs> Aldım tabii.
Sakın boşluk verme.
Yok.
Boşluk vermeden çekiyorsun abi. Boşluk verirsen kurtulur biliyorsun.
Verdim coşkuyu. Bir tane bende. İki tane.
Ben de iki tane.
İki tane, iki tane.
Tamam. Abi bir gitti benim.
Aha benimkinin de biri gitti.
Ulan.
Benimkinin de biri gitti birader.
Ama dedim küçük sürü diye.
Evet arkadaşlar. Hemen.
Hemen.
Oo, arkadaş ben buna şey çapari.
Kısmet.
Gitsin abi, hiç önemli değil. Devam var aşağıda. Sen önemli olan çapari karıştırma benim gibi. Nasıl oldu karıştırdım ben bunu ya? Normalde yapmam böyle hatalar ama.
Kısmet, kısmet, kısmet.
Denize düşeceğim.
Sürü az ileride.
Ben dedim geldiler diye, geliyorlar diye.
Ay ikimiz birden bir tanesini düşürdük ya.
Ya öyle çok düşer kolyoz da Süle dayı. Ulan bu da düğüm olmuş ya. Heh. Asansör gibi ayarlar şey oldu. Takımlarımızla.
Az beklese dersin. Abi.
Böyle olduğu zaman bekleyeceksin. Vallahi Allah. Aldım bu sefer. Bu sefer aldım. Doluyor mu? Lan kaçırdım mı bilmem. Yo, geliyor. Bir iki tane bir şey ama ya, fazla değil öyle. Oo, oho. Kolyosun büyüklüğüne bak.
Lan lan o ne lan? O ne lan? <laughs>
Uskumru olmuş adam. Düşme lan.
Lan düşürme at içine. <laughs> Maşallah maşallah.
Vah! Uskumru gibi bir şey olmuş vallahi var ya.
Aynı tinerciler gibi lan. <laughs>
Arkadaşlar kolyoz değil, bildiğiniz uskumru gibi bir şey bu. Lan belki de uskumru da olabilir ha. Aralarında fazla fark yok biliyor musun ikisinin? Sen de yeşili dayı.
Sence ne olan? Bence tral diyorum.
Olabilir, tral da var buralarda.
İyi tıkırdı atıyor ha. Çek o tral. Aynen tral. Az daha sar, az daha sar. Ha geldi mi?
Geldi lan.
Çabuk çabuk lan. Yola düşeceğim vallahi.
Ben sana dedim ya kral. Evet arkadaşlar. Kralımızı aldık.
Tral değil. İstavrit. İri istavrit. Ne tralı?
Bu.
İstavrit, istavrit.
Aldık babayı.
Vallahi istavrit. Ver. Atla balığı. Ne atıyorsun? Arkadaşlar istavrit. Sülo dayımız tam bir istavrit. Hoş, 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 hoş yavrum benim.
Var var var. Bu ne lan? Maşallah. Bak aldım. Maşallah. Yakalayacaksın 10 tane yeter işte.
Aşağı doğru inelim. Çok küçük bir sürü var aşağıda şu an. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Bir daha dol. Aha gitti mi lan? Yukarı mı yüzüyorlar? Aldım da bu sefer herhalde ya bir tane. Ya bir tane. Aynen bak ne dedim sana, küçük sürü var aşağıda dedim değil mi abi? Ya. Gördün?
Arkadaş ya niye vurmuyor bu? Ben de sen. Allah.
Aynı çapar ya, aynı çapar abi.
He.
Aynı yine aynı çapar. Kendim yaptım takımı. Ha, oradan kendin seçtin aldın. Farklı bir malzeme kullanmıyorum. Abi çok güzel bir sürü geldi altımıza. Aldım mı?
Aldın mı?
Aldım mı? Aldım. Hadi dol. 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 İyice dol. Hadi. Aldım. Ha. Doluyor daha. Hadi.
Arkadaş.
Hadi. Abi çok büyük sürü, yemin ediyorum.
Lan niye?
Acayip büyük bir sürü var. Dur ben şunları bir çıkarayım.
Çıkar çıkar çıkar.
Ah, geliyor.
Arkadaş bu anasını satayım benden mi var lan sorun?
Benimki bak. Sal abi, sal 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 sal.
Saldım saldım.
Ha biri gitti. Bir tane kaçırdık. Kaldı. Bir tane. Bir tane de minik var. Sen sal abi, ben daha sürü yeni geldi altımıza, öyle saldım. Geç kaldık yani.
Haydi lan.
Bir tanemizi aldık. Evet. Oo, Allah bereket versin ama aşağıda bir sürü var. Aha kendin gör oradan.
Görüyorum görüyorum.
Görüyor musun?
Görüyorum da. Tam şimdi vurması lazım.
30 ile 45 metre arasında balık.
Şimdi vurması lazım.
35 ile 45 metrenin arasında. Çok hızlı yapma. Çok hızlı şey yapma. Yap, salıver aşağı. Yap, salıver aşağıya. Abi bu sürüden bir iki parça bir şey alalım.
Sürü gene kayboluyor. Kayboluyor.
Geliyor, yeni bir sürü geliyor. Sıradayım. Onlar gitti. Altımıza geziyor balıklar ya. Çaparı yediremedik, görüyor musun? Şöyle tam altına salayım. Ve yeni gelen sürünün önüne salıyorum şu an ben. Güya yani hesabıma göre bilmiyorum artık da. Cihaz orada olduğuna göre buradan geliyorlar şu an bana doğru. Çaparıya doğru. 30 ile 45 arasındalar. Yüksekte değil yani, tabanda indir kaldır. Abi tabana değsin yani.
Geliyor.
Değdi mi? Heh, değsin tabana. Yukarıda değil balık, tabanda geziyor. Aldım bak. Ne dedim sana, tabanda. Hadi dol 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 dol. Of. Dol bir daha. Geliyor abi. Oo Allah, kaçırmazsan lan, kırmazsalar iyi. <laughs> Jig kamışına bak bak. <laughs> Geliyor yavrularım. Ulan makineyi döndüremiyorum. <laughs> Abi geliyor geliyor geliyor.
Haydi haydi haydi, doldur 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 doldur.
Abi bu neci? Of, oh, lan dur dur dur. Kamışı yamulttular yemin ederim. Allah'ım Allah'ım. Ababa bu neci lan? Şöyle karıştırmadan koyalım. Abi boylara bak şunun. Allah Allah.
Arkadaş buna ne oldu bugün ya?
Of of. Bunlar var ya, ben karıştırmadan temizleyip hemen atmam lazım aşağıya.
Aynen. Ben yakalayamıyorum.
Ulan çıkartmadan attık da kutuya.
6 7 şu da 8. Var mı sağda solda? Aha 9. 9 tane çıkmış ya.
Yeni sürü geliyor, yeni sürü geliyor.
Yeni gelsin gelsin gelsin.
Geliyordu hiç.
Gelsinler abi. Gelecekleri varsa görecekleri var. Devam.
Şimdi abi. Ya Allah ya bismillah.
Kızdı mı ya? Evet arkadaşlar. Yakaladık. Şu anda temizledik. Sülo dayım da pişirmesini yapıyor. Pişireceğiz. Balıklarımızı yiyeceğiz. Oraya bir tane daha sığar Sülo dayı. Ya. Araya sığmaz mı?
Çatal yok ya.
Ha, şeyimiz var.
Ha?
Makasımız var. Makasla tutup çevirebilirsin. Al abi, demir makas hem de.
Dur dur dur. Dur. Tamam.
Evet arkadaşlar, avımızı biraz bekleyeceğiz. Az sonra da şeye bakacağız. Yemli mercana falan bakacağız. Bakalım. Bugün farklı bir video oldu arkadaşlar. Hem av videosu hem pişirip yedik. Değişik bir tarzda video oldu. Yani öyle denk geldi, öyle oldu. Süleyman abimle beraberiz. Süleyman Kaya abim. Misafir bir abimiz var. Yeterli o kadar. Herkese bol, bereketli, keyifli avlar diliyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.